Merhaba, Boğaziçi T V'ye hoş geldiniz. Ben Serdar. Bugün günlerden yirmi yedi Mayıs Perşembe, saatimiz on iki yirmiyi gösteriyor. Ve hafta içi her gün olduğu gibi bugün de Nöbet Özel programıyla karşınızdayız. Güney Kampüs'ten canlı olarak gerçekleştirdiğimiz bu programı YouTube ve Twitter platformları üzerinden ekranlarınıza yansıtıyoruz. iki Ocak'ta Melih Bulu'nun Boğaziçi Üniversitesi'nin rektör olarak atanmasının üstünden yüz kırk altı gün geçti. Bugün protestoların yüz kırk üçüncü, akademisyenlerin nöbet eyleminin ise doksan altıncı günündeyiz. O günden bugüne akademisyenlerimiz rektörlük binasına sırt dönme eylemlerini gerçekleştiriyorlar. Protestolar yirmi birinci haftasında da hız kesmeden devam ediyor. Bu süreçte yaşanan gelişmeleri, oluşan gündemleri ve etkinlik programlarını sizlere aktardık ve aktarmaya devam ediyoruz. Önceki günler hakkında detaylı bilgiye ulaşmak için YouTube videolarımızı inceleyebilirsiniz. Akademisyenlerimizin nöbet eylemi sürerken bir yandan da gündemden satır başlarıyla son durum gelişmelerini sizlere aktarmaya devam ediyoruz. İsterseniz e, bugünün programıyla başlayalım. E, Bugün yirmi, yirmi yedi Mayıs Perşembe, e, nöbet eylemi on ikide e, başlıyor ve biz de bunu canlı olarak size aktarıyoruz Boğaziçi T V üzerinden. E, on iki otuzda kayyumluk tabelasının asılması gerçekleşecek. E, on üç sıfır sıfırda El Alem Ne Der forumu gerçekleşecek. on üç sıfır sıfır on yedi sıfır sıfır arasında Emek Haftası programı e, gerçekleşiyor olacak. Bu haftanın e, bugün üçüncü günü ve e, bu programa ulaşmak için Boğaziçi Direnişi YouTube sayfasına ulaşabilirsiniz. Saat on yedi sıfır sıfırda e, basın açıklaması gerçekleşecek öğrencilerin. E, saat on sekiz sıfır sıfırda ise Mino Muallem ile e, Islamic Nationalism ve Fundamentalism ve Transnationalism adlı bir açık ders olacak. Serbest Yazı'nın düzenlediği. E, onun için de Serbest Yazı'nın sayfasına ulaşabilirsiniz. E, saat on dokuz sıfır sıfırda ise GIMP'le dijital montaj atölyesi gerçekleşecek. E, şu anda akademisyenlerimizin nöbet eylemi güneyde devam etmekte. E, dilerseniz e, nöbet eylemi devam ederken biz de bugün yaşanan gelişmelere e, bakalım. Gündemden satır başlarını aktarması için Melis'e bağlanacağız. Merhaba Melis, sendeyiz.
Merhaba Serdar. Ee, gündemden satır başlıklarını aktarmak üzere buradayım. E, isterseniz ilk haberimizle başlayalım. E, ilk haberimiz için İstanbul Teknik Üniversitesi'ne gidiyoruz. İstanbul Teknik Üniversitesi öğrencileri direniyor. İstanbul Teknik Üniversitesi öğrencileri hakkında görevi yaptırmamak için direnmek gerekçesiyle dava açıldığını öğrendikleri bir mezun için Ayazağa kampüsünde pankart açma eylemi yaptılar.
İTÜ Direnişi ismiyle faaliyetlerini sürdüren bu inisiyatif, yirmi beş Mayıs'ta attıkları Twitter hesaplarında düzeltiyorum, yirmi beş Mayıs'ta hesaplarından paylaştıkları gönderide okulun güvenliği tarafından darp edilip mezun kartına el konulmasının üzerine hakkında görevi yaptırmamak için direnmek gerekçesiyle dava açılan mezun arkadaşlarının kampüse alınmadığını belirtti. Önce Twitter hesapları üzerinden İstanbul Teknik Üniversitesi'nin güvenliğine seslenen İTÜ direnişi, kampüste toplanarak pankart açma eylemlerini gerçekleştirirken polisin müdahalesine de maruz kaldıklarını Twitter üzerinden paylaştılar. Dilerseniz öğrenci direnişinden bahsederken birazcık da yurt dışına çıkalım. Macaristan'da üniversiteler vakıfların yönetimine devrediliyor. Macaristan'da sağcı Viktor Orban hükümeti, üniversitelerin ve kültür kurumlarının yönetimini yeni kurulacak vakıflara devredecek, devredecek bir yasayı çıkarmaya hazırlanıyor. İktidar tarafından bu şekilde eğitim kurumlarının yönetimini hükümetin belirleyeceği vakıflar yoluyla daha verimli yönetileceği öne sürülüyor. Euronews'un yaptığı habere göre muhalefet, yasanın yürürlüğe girmesi durumunda hükümetin üniversiteler üzerindeki ideolojik baskısını genişleteceği ve kontrolünü artıracağı eleştirilerini getiriyor. Yasa ile vakıflar önemli gayrimenkul varlıklarını kontrol edeceği gibi milyarlarca euroluk A B fonlarından faydalanacak ve aynı zamanda üniversitelerdeki günlük yaşam hakkında önemli derecede kontrollere sahip olacaklar. Orban Fidesz Partilisi ve Bilim Akademisi Başkanı Joseph Palikas, D W'ye yaptığı açıklamalarda bu yasa tasarısının ardından partisinin arkasını döndüğünü belirterek Macaristan'da ne öğretileceği ve ne araştırılacağında söz geçirmek istiyorlar. Üniversitelerde ideolojik kontrole sahip olmak istiyorlar dedi. Böylece gelecekte akademisyenler siyasi nedenlerle üniversiteden uzaklaştırılabilir ve eğitim iktidarının emelleri yönünde şekillenebilir. Bununla birlikte geçtiğimiz Ekim'de Budapeşte Tiyatro ve Film Sanatları Üniversitesi öğrencileri yönetime hükümet tarafından atılan bir kurulun dayatılmasının ardından protesto gösterileri düzenlemişler ve aylarca binada nöbet tutarak üniversiteyi kapama eylemi düzenlemişlerdi.
Teşekkür ederim e, beni dinlediğiniz için. Gündemden satır başlıkları bu kadardı. Sendeyiz Serdar.
Teşekkürler Melis. Ee, gün, yani satır başlarını aktardık. Şimdi dilerseniz Güney Meydan'a dönelim. Ee, akademisyenlerin nöbet eylemini izliyoruz. Ee, kendileri e, dört Şubat'ta dört Şubat'tan bu yana direnişteki e, eylemliklerini sürdürüyorlar. E, ve doksan altıncı günlerinde e, rektörlüğe sırt dönme eylemlerini devam ettiriyorlar. E, dilerseniz birazcık Boğaz, Boğaziçi T V'den bahsedelim. E, kampüs içerisine basın mensuplarının alınmamasından yola çıkarak protesto etkinliklerini halka ulaştırabilmek amacıyla gönüllü öğrenciler ve mezunlar tarafından kurulduk. E, on dokuz Şubat'tan bu yana da Twitch, YouTube ve Twitter üzerinden yayınlarımız e, devam ediyor. Her gün e, nöbet özel e, etkinliğini, eylemini ekranlarınıza yansıtıyoruz. E, Üstün Ergüder Meydanı'ndan, Boğaziçi Üniversitesi Üstün Ergüder Meydanı'ndan aktarımlarımız sürüyor. E, isterseniz Üstün Ergüder Meydanı'nın birazcık öneminden bahsedelim. E, Üstün Ergüder hocamız on iki Eylül dönemi sonrası seçimle gelen ilk rektör olma özelliğini taşıyor. E, zamanında da e, Güney, Güney Kampüs'ün ana meydanına ismi verilmiş. E, kendisi bin dokuz yüz doksan iki iki bin yılları arasında rektörlük e, görevini gerçekleştirdi. Birazdan akademisyenlerimizin sırt dönme eylemleri alkışlarla tamamlanacak ve e, günün kalan programları devam edecek. Boğaziçi T V olarak bu süreçte e, yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Ve Nöbet Özel dışında da diğer programlarımız sürüyor. E, Sürmanşet, Serbest Kürsü, Büyüteç, Others, Sanatçılarla Buluşmalar, Boğaziçi Sanatçılar e, gibi ve benzeri programlarımız e, ekrana gelmeye devam ediyor. Bununla ilgili çalışmalarımız sürüyor. Sohbet kısmından gönderdiğiniz e, iyi dilekleriniz için teşekkür ederiz.
Evet, hocalarımız e, nöbet eylemlerini bitirdiler alkışlarla beraber. E, kendileri dediğimiz gibi doksan altı gündür e, hiç durmadan e, nöbet eylemlerini, sırt dönme eylemlerini devam ediyorlar. Melih Bulu'ya karşı ve aslında Melih Bulu'nun da birlikte getirdiği diğer kayyum e, fakülte ve e, dekanlıklara da karşı e, eylemlerini sürdürüyorlar. E, hız kesmeden devam ediyorlar. Biz de Boğaziçi T V olarak Nöbet Özel e, ile başladığımız yolculuğumuza devam ediyoruz ve e, hak temelli habercilik anlayışına bağlı kalarak üretimlerimizi, yayınlarımızı gerçekleştirmeye devam ediyoruz. E, canlı yayınlarımız YouTube, Twitch ve Twitter üzerinden devam ediyor. Aynı zamanda Facebook, Instagram ve Twitter üzerinden program duyurularımızla birlikte son dakika gelişmelerinde haberdar olabilirsiniz. Eee Mesajlarınızı ve dileklerinizi chat kısmından bizlere iletebilirsiniz. Her türlü e, destek, şikayet mesajlarınızı bize boğaziçi T V iletişim at gmail nokta com üzerinden de iletebilirsiniz. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer programlarımızı e, kaçırmamak için bu hafta e, Pazar günü e, Büyüteç programımız, Cuma günü Others programımız ve Cumartesi günü e, Serbest Kürsü programımızla tekrar karşınızda olacağız. Bizi Twitter, YouTube ve Facebook üzerinden takip edebilir. Ee, Instagram, Facebook ve Twitter üzerinden de e, yayın akışlarımıza dair bilgilere ulaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.